Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size Minecraft'ta bir e, mod tanıtacağım arkadaşlar. Bu modun adı e, altın dedektörü mü desem, dedektör mü desem hiç bilmiyorum. Bunda e, elmas, altın, demir, kömür e, buluyoruz arkadaşlar. Bu güzel bir mod. İsterseniz hemen dünyamızı oluşturalım. E, şimdi arkadaşlar ben bu modu yükledim, daha doğrusu M C Master'dan yükledim. Şimdi modun nasıl yapacağını geçelim arkadaşlar. Nasıl kullanacağını geçelim. Şimdi ben bir ara yükledim bunu. E, baktım çalışmıyor çalışmıyor. Meğerse e, çubukla çalışıyormuş. Bildiğiniz şu stickler var ya, çubuk. Bildiğiniz bu stick. Stick mi ne? Her neyse, bundan lazım arkadaşlar. Bununla çalışıyor da bu bölüm kasıyor. Birazcık uzaklaşarım buralardan. Eee Bunu M C Master'dan, M C P Master'dan arkadaşlar kolaylıkla indirebilirsiniz. Dedektör yazarsanız sanırsam çıkar. Şimdi böyle bir iniş alalım. Mesela diyelim buradan bir bakalım. O ben bir doku yükledim ama bu şeyler böyle de ben bunu daha sonra düzeltirim. Şimdi arkadaşlar mesela diyelim şöyle çubuğu bir tarafa vurunca bu size e, yazıyor arkadaşlar, ne varsa ne yoksa diye. Mesela diyelim bir taraftan koyalım. Bakın burada demir var. Bakın aynen şurada demir var. Tamam mı? Şurada demir var diyor. Şöyle bir iksir içelim. Ee, iksir hani lan? Heh. Şu ışık iksirini içtik. Şöyle arkadaşlar giriyoruz. Ve bu demir bul. Demir demek ki de buralarda demir var. Ama bayağı bir uzağa, yani çok derini bile, evet. Bakın gördüğünüz gibi demiri buldu. Mesela diyelim demir en alt katmanda bile olsa onu bulur. Hani bayağı güzel bir mod. Bulundu. Tabi demiri de orada gördünüz. Daha sonra başka bir yerlere gidelim. Şöyle mesela diyelim buralardan hoplan yavaş. Ya da mağaraya giderseniz. Mesela diyelim buradan da tutarsanız orayı da okuyor. Bakın buradan tuttum. Maden bulunamadı. Bak e, o zaman şu tarafı demir. Bakın burası demir mi? Şurası demir mi? Aynen. Burada demir var arkadaşlar. Burayı kazınca demir var. Bakın. Şöyle kazıyorum. Şu şekil. Hop, mağaraya düştük. Gördüğünüz gibi şu tarafta demir var da. Şimdi şuraları kapat. Bazen mağaralara düşüyoruz da. Şimdi ne taraftan geldik? Bakın burada da demir var. Vesaire böyle bulabilirsiniz arkadaşlar. Buralarda demir olması lazım.
Ya da çok, evet evet gördüğünüz gibi bir tanesini kırdık. Burada demir var. Gördüğünüz gibi. Ben bir ara e, tuttum arkadaşlar. Baktım elmas buldum. Yani tam yüksekten baktım elmas buldum. Tabi bu mağaralar için de geçerli. Mesela buradan tutuyorum. Burada maden bulunamadı. Tamam. O zaman diğer taraftan devam edelim. Şöyle bildiğiniz çubukla mesela buraya tutalım. Demir. Bakın burada demir var. Buradan kazarsak diyor demir var. Şu şekil. Her ne tarz siz anladınız onu yani. Şuradan mesela yapalım. Burada maden yok. Burada demir. Burada demir var. Bir dakika. Evet. Demir var burada. Şuradan kazınca demir varmış diyor. Ee, siz de bunu kolayca indirebilirsiniz. Bu arada Modsuz Survival serimizde bunu e, şey yapabiliriz. Kullanabiliriz. Şu şekil. Ama e, bayağı bir uzağa da ölçüyor arkadaşlar. Çok kaliteli diyebiliriz. De bunun adını ben başlığa ne koyacağım? Diamond dedektörümü lan, bölüm kastı, bölüm kastı. Lan dur dur dur. Evet, tamam. Her neyse. Oha. Siz onu anladınız artık arkadaşlar. Kömür. Kömür var burada mesela. Şu şekil. Hop. Gördüğünüz gibi kömür de burada. Mesela diyelim bir en üst kata çıkalım arkadaşlar. Bir dünyaya çıkalım. Ee, yerine en altına diamond koyacağım. Diamond'ı da tabii okuyor. Diamond'ı falan. Şimdi mesela diyelim. Yalnız bu redstone'la e, zümrütü okumuyor arkadaşlar. Şöyle mesela kömürü okuyor, demiri okuyor, altını biliyor, diamond, e, lapis lazuli biliyor. Yalnız şu ikisini bilmiyor. Şu zümrütle redstone'u hiç bilmiyor. Bakın mesela koyuyorum. Maden bulunamadı diyor. Ama mesela demir falan hepsi bulunuyor. Bakın. Mesela dem kömür koydum. Daha sonra demir koydum. Altın koydum. Diamond koydum. Lapis lazuli koydum. Daha sonra buraya redstone koyayım. Geriye de bir tane ee, adı neydi bunun? Zümrüt koydum. Bakın. Şunu biliyor. Kömür. Bakın burada da yazıyor. Kömür bulundu diyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi demir bakalım. Demir oluyor mu? Bakın. Demir bu demir bulundu. Iron bulundu. Bu arada e, koordinatlarıyla belirtiyor arkadaşlar. Koordinatlarıyla e, size e, gösteriyor. Altın mesela. Dur lan, yanlış yere tuttum. Şu şekil. Lan.
Bir bug oldu arkadaşlar, bug oldu. O zaman altını başka bir yere koyalım. Evet, gördüğünüz gibi ee, gold, altın bulundu. Zaten burada görüyor, yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi altın güzel bir şekilde bulabilirsiniz. Diamond buluyor arkadaşlar da bu bir e, kapansın. Kolay bir şekilde arkadaşlar bunu e, survival serinizde yapabilirsiniz. Bu arada e, çok ucuz bir şey yani, bildiğiniz çubuk yani. Ama bu modu yükle Diamond, Diamond elmas bulundu. Koordinatlarıyla veriyor zaten. Lapis lazuli mesela. Ama bir dakika. Şöyle lapis lazuli. Tam bazen böyle terbiyesizlik yapabiliyor. Çünkü bir bug oluyor ya. Bakın mesela burada demir vardır ya, bak bak bak. Bakın arkadaşlar, şu toprağı tutuyorum. Demir var diyor. Demek ki bu lapis lazuli'yi başka bir yere koyacağız. Her tarafı okuyor yani. Mesela bakın. Bir dakika. Bir saniye, bir saniye. Burada da demir varmış. Oğlum. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, şimdi e, acil biz yapmamız lazım da bu lapis lazuli'yi de. Ne olmadı lan? Evet evet işte oldu bakın. Lapis lazuli bulundu. Şöyle gördüğünüz gibi. Güzel bir şekilde diamond, altın, elmas. Diamond'dan elmas zaten aynı bir şey de. Kolay bir şekilde bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Umarım bu modu beğenmişsinizdir. Bunun gibi değişik videolar gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın redstone'la ee, ad neydi bunun? Zümrütü okumuyor. İsterseniz en derinlere inelim. Burada bir şey var mı? Kömür. Burada kömür var. Bunun altında kömür var. Zaten onu kırdık sanki. Evet bakın kömür. Şimdi en derinlere gidelim arkadaşlar, tamam mı? Şöyle derken her neyse buradan bir çıkalım. Hop. Şu şekil bir çık. Şimdi bir en derinlere kazalım arkadaşlar. En derinini böyle girelim. Burada bir şey var mı? Demir. Ama baya bir demir var ha. Ben ne kadar bunu böyle tutsam demir buluyorum. O bak gördüğünüz gibi demiri parçaladık az önce zaten. Şimdi mesela diyelim bir tane diamond'ı buraya koydum. Bakın güzel bir şekilde okuyor. Şimdi buraları taşla dolduracağım. Taş, taş, taş. İşte. Şimdi buraların hepsini kapatacağım arkadaşlar. Bakalım okuyacak mı? Okuyor arkadaşlar. Bazen hafiften bir bug olabiliyor ama ee, yine de okuyor. Bayağı iyi. Şu şekil.
Tamamdır. Mesela diyelim bak koydum. Elmas diamond bulundu gördüğünüz gibi. E, ne kadar yani bayağı bir derine de şey yapabiliyor. Ee, evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. <clears throat> Ee, yavaştan bu mod serilere, mod tanıtımlarına devam edeceğim arkadaşlar tabi. Şöyle kömür var mesela burada. Bu tabi e, suyun içinde geçerli. Suyun içinde de geçerli arkadaşlar. Mesela mesela bakın burada demir var. Burada demir var. Ee, lavın içinde geçerli arkadaşlar. Dağların içinde. Benim bak bunu biz şu şekilde tutarsak, şu şekilde bak şuraya vurdum. Maden bulunamadı. Mesela diyelim bu, bu şekil bir dağ buldunuz arkadaşlar. Şu şekil dağ buldunuz. Şöyle buna basarsanız buradan demir var. Demek ki buraya kazınca demir varmış. Derken bir mağara mı var? Aynen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada demir var. Burada değil tabi. Şu taraflarda. Ya da burada mı var? Her neyse arkadaşlar, siz bunu e, güzel bir şekilde yapabilirsiniz. E, hmm, videomuz bu kadardır arkadaşlar. E, bu kadar. Tamam lan, videoyu kapatayım arkadaşlar artık. Tabi batak için geçerli, su için geçerli. Bu arada bunlar bataklık mı be? Oha lan. Bataklığın içinde iksir içince çok değişik oluyor. Yalnız şunda ee, gördüğünüz gibi müthiş şekilde suyun altında da işe yarıyor. Gördüğünüz gibi. Her neyse arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ee, bay bay arkadaşlar. Oha lan. Her neyse. Şöyle şu güneşin batışını, güneş battığı zaman arkadaşlar videoyu kapatacağım. Güneş battığı zaman videoyu kapatacağım arkadaşlar.